Yolculuk telaşıyla havalimanlarında binlerce eşya unutuluyor. Otomobil lastiğinden kıyma makinesine kadar birçok eşya depolarda sahiplerini bekliyor.
Uçağı kaçırma telaşı, güvenlik aramalarındaki yoğunluk. Bunlara bir de dalgınlık eklenince havalimanları en çok eşya unutulan noktalardan biri haline geliyor.
En çok unutulan yer bizim güvenlik geçişlerdeki tepsilerimiz. Bu tepsilerin içinde özellikle geç kalmış yolcularımız aceleyle uçağa doğru koşarken tepsilerin içinde eşyalarını bırakabiliyorlar.
Esenboğa Havalimanı'nda ayda 700'den fazla eşya unutuluyor. Bu eşyalar içinde saatler, gözlükler, cep telefonları gibi küçük parçalar bulunsa da insana acaba bu nasıl unutulmuş dedirten eşyalar da bulunuyor.
İşte şu anda gördüğünüz bir kıyma makinemiz var burada. Daha önce araba lastiği unutulmuş oluyordu. Tencere tava takımları, gelinlik bile unutulduğu oldu.
Havalimanlarında unutulanlar kayıp eşya bürosuna teslim ediliyor. Ancak eşyasını unuttuğunu fark edenlerin elini çabuk tutması gerekiyor. 3 ay boyunca depolarda muhafaza edilen eşya sahibi bulunamazsa hayır kurumlarına bağışlanıyor.